Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Optimorphs oyuncaklarını inceleyeceğiz. Şurada alevli anka var. Adını tam hatırlamıyorum. Bu en eski aldığım. Bu Pegasus. Daha bunu karantinada aldım. Bu bayağı eskiden aldım yani şey doğum gününde falan. Bu da çelik kaplan, bu Pegasus, bu Sonic Yarası, bu Triceratops, bu da şey hmm, Tyrannosaur, bu da Demir Ayı. Şimdi arkadaşlar onların hepsini dönüştürelim. Olmadı. Arkadaşlar bu dönüştü. Şimdi diğerini Demir Ayı'ya dönüştürelim. Bunu da dönüştürdük. Sonra arkadaşlar şimdi Tyrannosaur. Bu da böyle arkadaşlar. Böyle ateş edebiliyor. Tank olduğu için. Sonra geldik Tyrannosaur'a. Yok, Tyrannosaur değil. Daha deminkiydi. Bu Raptor. Yok, başka bir şey. Neyse. Ee, şimdi Pegasus dönüştürelim. Pegasus çok güzel dönüşüyor. Tam taklatmadı. Ee, kanatlı. Sonra arkadaşlar burada şey var. Ee, Sonic yarası. Şöyle atınca. Bu da aslında çok da bir şey değil. Ama çelik kaplan şurada üstünde silah vardı. Onu kaybettim. Şunun e, Triceratops'taki gibi şöyle takabiliyorum buna. Takamadım. Böyle yok, takamadım ya. Arkadaşlar bu buna olmuyor ama şuna oluyor herhalde. Hmm, şöyle sergileyebiliyoruz. Yarı şey, yarı başka bir şey oluyor. Yani itfaiye aslında, aslında bu alevli ama itfaiye takıyorum ben yani genellikle Triceratops'a takıyorum. Çelik kaplanla dönüştürüyorum. Tamam, bu da böyle üstüne silahla daha güzeldi. Ee, sonra arkadaşlar şimdi bu, bunların ee, şey hayvan hallerini gördükten sonra domino taşı gibi hepsi birazdan yapacağız. Hatta onu şimdi direkt yapalım. Şunların hepsini kapatalım arkadaşlar. Araba hali direkt hepsi robot haline dönüşecek. Sonra bütün diskleri göstereceğim. Pegasus'u da dönüştüreyim. Sonra kanatlarını kapatınca sonra şu hepsini dönüştüre dönüştüre bir şey olacak, ne olacak? Ne olacak bilmiyorum. Ama olmasın. Domino taşı gibi hepsi teker teker yani gidecek. Dümdüz gidecek. En sondaki hangisi ise o şey olacak. Hmm. O da yani hepsi dönüşecek ya kısacası. Şimdi onlar hep, bütün disklerini çıkarttıktan sonra zaten evet.
Açalım. Sonra bu zaten artık takalım tık diye oturuyor. Arkadaşlar buna bir on like gelirse çok mutlu olurum. Ya da yirmi like falan. Sonra arkadaşlar bugün var. Sonra yarın da video gelecek. Yarın iki video atmaya çalışacağım. Ya da bir. O yüzden ya yine takamadım. Yani o yüzden bu yani böyle şeylerin devamı gelmesini istiyorsanız mesela Transformers'ın atmıştım. Onun ikinci şeyi var. Onu at atabilirim. Ee, buna yirmi like falan gelirse. Şimdi arkadaşlar buna şey koyacağız. Önlerine disk falan. Şunun arkasına koyacağız. Sonra bunu böyle koyacağız arkadaşlar. Aslında bayağı geriden yapalım şunu. Şunu şuraya bir kaldıralım hemen. Şimdi bunun önüne şey geçecek. Pegasus geçecek. Bak bu en sonda olacak. O yüzden e, onun önüne şu geçecek. Daha güzel olur. Yani güçsüzden aslında en güçsüz Pegasus değil de ben fazla sevmiyorum. En sevdiğim bu, bu, şu an bu ve bu benim. Şimdi şöyle koyalım. Sonra şunun önüne de yerleştireceğiz. Dönüştürdüm yanlışlıkla. Ya. Domino taşı gibi yıkılmalar, yani domino taşı gibi gidecek hepsi. İnşallah gider. Çünkü bir yerde görmüştüm diye hatırlıyorum onu. Bir de evde kendim yapmıştım birkaç defa. Başarılıydı yani gayet. Sonra Trinozor. İki tane alev diski var zaten. Onun Yarasanın diskini koyduk. Bu da dönüştü ya. Çok stresli oluyor. Sonra bunu da böyle koyduk. Sonra şunu yine dönüştürdüm ya. Çok saçma oldu. Şunu ikide bir dönüşme bak. İnşallah dönüşmez ya. Yine dönüştü ya. Seni çıkartacağım şimdi. Tamam, seni şu sen en son koyayım ben. Sonra önüne şu. Bu da dönüştü ya. Nasıl bir şey? Hemen mıknatısı çekiyor zaten. Bu mıknatıslı olduğu için hemen çekiyor. Yoksa dönüşmüyor yani. Bayağı sinirim bozuluyor bunu yaparken ya. Kendi kendine çekiyor. Ya! Bıktım ya arkadaşlar. Çok saçma oldu. Tamam, artık hepsini teker teker dönüştürmeyeceğim. Gelecek şu düzgün. Lütfen dönüşme. Seni şöyle bir koyalım. Tamam. Zaten etkili biraz. Bakayım. Oo, bayağı yakınmış. Sonra bunu şöyle koyalım. İnşallah yine dönüşmez. Korkuyorum yoksa. Bu kez bunu koymayacağım yani, gıcık.
Bu neydi? Aa, önüne disk oynadım. Ama gitti işte. Sonra bunu da dönüş. Yani normalde hepsi böyle dönüşüyordu. Ve güzel, bu dönüşmemiş tam tersi. Takla atmış bu. Ee, böyle oldu. Kısacası böyle yani. Bir de disklerin hepsini anlatayım. Ee, ışınlanma diski herhalde. Bilmiyorum. Tam bilmiyorum. Sonra e, bu diskin adını bilmiyorum ama çok güçlü bir disk diye hatırlıyorum. Alev diski var. Burada bir tane daha var. Sonra şey elektrik diski onu, onu da bilmiyorum. Yani çoğunu bilmiyorum aslında. Şu kar mesela şu falan işte arkadaşlar. Bu video, videonun da sonuna geldik. Bu videoya dediğim gibi yirmi like gelirse e, Transformers'ın Blackout incelemesini açacağım. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.